Skora bak 3-0. Zaten ondan sonra aldık sazı tekrar elimize. Ne yaptık Orhan biliyor musun? İstediğimiz gibi geride oynadık, yanda oynadık, öne geçirdik, tempoyu yükselttik, düşürdük.
Evet, evet hocam.
Yani neye uğradıklarını şaşıran bir Dinamo Kiev takımı vardı. Eminim ki uzun zamandır böyle bir mağlubiyet yaşamadılar. Ve gerçekten her şeyiyle iyi olan, girenin çıkanın iyi olduğu. Thomas Reis'i ve ekibi kutluyorum. Oyuncuları kutluyorum. Yüksel Başkan ve ekibini kutluyorum. Gerçekten Yüksel Başkan yaklaşık 5 yılda bu işi toparladı ve şu anda Avrupa Arenası'nda Konfederasyon Ligi'nde de iyi gidiyoruz.
Evet, evet.
İyi işler yapıyoruz. 2'de 2 yaptık. Gittik Kayseri'de 3 gol attık Süper Lig'de. Geldik daha teri soğumadı çocukların.
Evet, evet hocam.
3 gol işte Dinamo Kiev'e attık. Kardeşim bundan bahsetsin. Tabii yine İstanbul medyası kimden bahsedecek? Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan. Aynısını Beşiktaş yapsaydı, Trabzonspor yapsaydı ne diyeceklerdi? Hani ben böyle bakıyorum da sosyal medyaya. Abi 10 tane Fenerbahçe'ninkini koyuyorsunuz. 2 tane, bir tane Samsunspor'dan koymuşsunuz. Ayıptır ya, günahtır ya. Emeğe yazıktır ya. Ya biraz saygılı olalım ya. Gerçekten üzücü.
Evet, evet.
Bir maşallah da
Çok üzücü. Ulusal kanallarda evet.
sevgili Orhan'ım, aynen öyle. Bir maşallah da Kaptan Zeki'ye.
Evet.
Bravo Zeki. Tebrik ediyoruz.
Nazar değmesin. Evet.
Nazar değmesin. Müthiş bir takım oluşturdunuz. Bu kadro müthiş bir arkadaşlık var. Saha içerisinde dışarısında. Ençam'ı sakatlığından dolayı geçmiş olsun diliyoruz ama kimse Ençam'ı aramadı bugün. Bugün olmayanları kimse aramadı.
Evet.
Emre Kılınç ki bu takımın Kılınç iyi bir oyuncusu. Emre'yi bile neredeyse bu çocuklar aratmadılar. Bütün takımı canı yürekten kutluyorum. Başkanı, herkesi kutluyorum. Yani gerçekten Atatürk'lü armalı takımımızla gurur duyuyoruz, tebrik ediyoruz.
Gurur duyuyoruz. Evet.
Tabii Orhan'ım, evet Orhan'ım, ben hemen hakemin ismi, hemen İzlandalı hakemin ismini de söyleyelim.
Ivar Orri Christian Jansson.
Christiansson.
Evet.
Evet, Ivar Orri Kristjansson'un da nasıl maç yönetti? Bana göre çok iyi yönetti. Sen ne dersin sevgili Orhan kardeşim? Bizi izleyenler ne der?
Evet, çok bana göre de çok iyi bir maç yönetti. Maçta öyle önemli bir maça etki edecek hatası da yoktu. Bence Türk hakemlerine örnek bir maç yönetti diyebilirim Yücel Hocam bu akşam.
Kesinlikle sevgili Orhan. Yani diyorum ya, bugün müthiş bir takımımız vardı.